Heyecan var mı merak ediyorum.
Heyecan çok. Güzel cennetimiz, güzel memleketimiz olan Türkiye'mizin en güzel yerinden, Narlıdere'den, İzmir Narlıdere'den şu anda bütün Mehmetçiklere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Dur.
Konuşmalarımdan da zaten çok heyecanlı olduğum belli oluyor.
Heyecanlanıyorsunuz.
En güzel duygularımla yürekten öpüyorum teker teker efendim. Sağ olun.
Fazla heyecanlandırıp Emine Akmeşe'yi heyecanlandırmayalım. Çünkü heyecanlanırsa canlı çalacaklar, canlı yorumlayacak. Türkü sonra ne olur? Heyecanlanabilir. Evet, Emine Akmeşe.
Teşekkür ederim. Evet, asker yolu beklerim. Günü güne eklerim. Asker yolu beklerim, günü güne eklerim. Asker yolu beklerim, günü güne eklerim. Sen git yarim talime de, ben buradayım beklerim. Sen git yarim askere de, ben sılayı beklerim. Hep beraber. Mendili de gül oya, gülmedim doya doya. Asker yolu beklerim de, günümü saya saya. Asker yolu beklerim de, günümü saya saya.
Bize ayrı bir gurur veriyor. Bu paraların da en iyi şekilde değerlendirileceğinden en ufak bir şüphemiz de yok. Görev yapan kardeşlerimize doğuda veya Irak'ta hepsine kucak dolusu sevgilerimizi iletiyoruz.
Meme olma.
Kolay gelsin diyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Ver bir benim memesini, ver.
Nihat Işık İlköğretmen Okulu Sumru Akçiçek'i Öğretim Okulu.
Ver bir benim memesini.
İlköğretim Okulu Sumru Hanım.
Ha böyle ver hala.
Aferin.
Ha. Sus de.
Gördün mü?
Aha kaçtı.
Yüce Atatürk'ümüze ve kahraman Mehmetçiğimize.
Ne? Ne? Aklım verecek.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Küçüğümüzün adı ne? Öğrencilerinizden biri değil mi? Yoksa sizin kızınız ama aynı okulda mı öğrenci? Teşekkür ederim. Hepinize teker teker teşekkür ediyoruz.
Uykuda kaldı.
Şeref verdiniz efendim. Sağ olun. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi hemen buradan doğru İzmir'e.
Evet sevgili seyirciler, 56 saattir huzurlu sizden katılıyor.
Abi dayım orada yatıyor.
Denizli İhracatçılar Birliği Başkanı Abdülkadir Uslu 1 milyar lirayla katılıyor ve İzmir'den Rasim Öztürk 1 milyar lirayla katılıyor.
Yetmedi, yerde yatıyor. O zaman dedi bir de bundan böyle vuruyor, şey böyle gömleğini bağımız falan vuruyor, böyle kaşıyor. Nazar var. Perihan'ın nazarı değdi.
Zannediyorum bir telefon bağlantısı var.
Vallahi. <laughs>
Alo.
Alo.
Efendim iyi akşamlar diliyorum.
Sayın Isparta Valisi ile mi görüşüyorum efendim?
Evet efendim, ben Isparta Valisi Ertuğrul Dokuzoğlu.
Memnun oldum Ertuğrul Bey, nasılsınız?
Babana bak, babana.
Sağ olunuz, sizi böyle dimdik görmek bize de büyük şevk veriyor.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Büyük bir kampanyayı başarıyla yürütüyorsunuz, tebrik ederiz.
Sağ olun.
Bu kampanya özellikle Isparta'mızda, bütün yurdumuzda olduğu gibi büyük bir heyecan uyandırdı.
Vallahi bak.
Sabahtan beri de sizlere ulaşmaya çalışıyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz ama biz, pardon sözünüzü kestim.
Efendim,
Biz sabahtan beri Isparta güllerinin kokularını almaya başladık Sayın Valim.
evet. Efendim, Isparta'da güller özellikle bu aylarda çok güzel açar.
Evet efendim.
Çok güzel kokular da verir.
Evet.
Dolayısıyla bütün Ispartalı vatandaşlarımızın, bütün ilçelerimiz Aksu, Atabey, Eğirdir, Gelendost, Gönen, Keçiborlu, Senirkent, Sütçüler, Şarkikaraağaç, Uluborlu, Yalvaç, Yenişar, Bademli olmak üzere esnaf odalarımız, ticaret sanayi odalarımız toplam olarak bir 10 milyar şu anda bir yardım toplamış vaziyetteyiz. Ayrıca burası biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın memleketi ve Sayın Cumhurbaşkanımızın kardeşleri Şevket Demirel Bey de bu
Memleketi. Evet.
Bugün aldım.
kampanyaya şahsi olarak 2,5 milyar liralık bir bağışla
Bir tane de naylon da var.
Evet.
katılmış vaziyetteler.
Sağ olsunlar. Teşekkür ederiz.
Isparta'mız 44 tane şehit vermiş olan bir
Çapıt değil. Abam dedi keşke çapıt alalım.
ilimiz.
Aldığım gömleğiyle eteği çok güzel oldu.
Vatanı için, bayrağı için kanını, canını feda etmeye hazır olan vatandaşların yaşadığı bir ilimiz.
Percan da almıştım gömlek seninki gibi.
Evet.
Dolayısıyla bu
Formları var.
kampanya büyük bir heyecanla katılıyorlar. Bu rakam mutlaka daha fazla artacaktır. Bunu bildiğim için söylüyorum. Bu vesileyle de bu görevi yürüten sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ve Ispartalı vatandaşlarımıza ve bütün Türkiye'deki Türk vatandaşlarımıza çok sevgiler, saygılar sunuyorum efendim.
Sayın Valimiz, biz de çok teşekkür ediyoruz Isparta'ya 10 milyon lira için. Tekrar tekrar teşekkürler.
10 milyar efendim.
10 milyar.
10 milyar, pardon, <laughs> 10 milyar.
Rakamlarla çok uğraştık.
Sevgiler, selamlar Isparta'ya.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz efendim.
Evet, bizim duyuracağımız bazı bağışlar var sevgili seyirciler. Kılıçlar Anonim Şirketi 200 milyon, Konak Belediyesi çalışanları 230 milyon 700 bin, Ege İhracatçılar Birliği 1 milyar, Eskişehir İli İnönü İlçesi Yenice ve Orta Mahalleleri 40 milyon, Balıkesir Dursun Bey halkının yardımı 184 milyon 980 bin 300 Deutsche Mark, Şamdanlı ailesi Almanya'dan 1655 mark, Depo Makine Yağları Anonim Şirketi Rıza ve Cihan Dede 50 milyon lira, Tekel Metal Yaprak Tütün İşletmesi 35 milyon 620 bin, Kırklareli Baba Eski Büyük Mandıra Belediyesi 127 milyon 495 bin, Almanya Duisburg'dan ev hanımları adına Ayşe Özberk 700 mark, Kırklareli Baba Eski Büyük Mandıra Belediyesi tekrar 515 milyon, Sarraf Akaylar adına Yılmaz Akay 50 milyon, Leblebici Han Züccaciye Çarşısı 30 milyon, Çamdibi Altındağ Koşukavak Esnafı 24 milyon 600 bin, Isparta Tarım İl Müdürlüğü Tarım Spor Kulübü personeli 35 milyon, Adana Ceyhan Oto ve Traktör Satıcıları 165 milyon 500 bin, Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Yönetim Kurulu adına Şükrü Ay Yıldız 25 milyon, Adalıoğlu Tekstil Sanayi Anonim Şirketi Denizli'den 300 milyon, Hozat İlçe Jandarma Komutanlığı 106 milyon 850 bin, Aydın Koçarlı Bıyıklı Belediyesi 44 milyon 400 bin, Kars Sarıkamış Güvenç Yapı Üretim Merkezi 50 milyon, Muğla Yatağan Kaymakamlığı 273 milyon 721 bin 830 lira.
Çevir çevir. Kız hızlan. Hızlan.
Ve hemen devam ediyorum. İzmir Yaş Sebze ve Meyve Komisyoncuları 100 milyon, Ekrem Demiröz 111 milyon, Bayındır Belediyesi 250 milyon, Datça Kaymakamlığı 230 milyon, Halilbeyli Köyü halkı 84 milyon, Almanya Baden-Wurzach'tan Diyanet Türk İslam Birliği 450 milyon, Delta Denizcilik 168 milyon, Bornova Kaymakamlığı 1 milyar 360 milyon 900 bin 450 lira, Paderborn Türk Ev Hanımları adına Gülser Yıldız 3410 mark, Kütahya Pazarlar Kaymakamlığı ve Köyleri 156 milyon, İzmir Ayakkabıcılar Derneği 52 milyon, Afyon İli Başmakçı Kaymakamlığı 131 milyon 395 bin lira, Denizli Bekilli Kaymakamlığı 93 milyon 830 bin lira, İzmir Altındağ Kılıçlar Anonim Şirketi Niğdeliler Derneği, Çevse Geri Dönebilir Maddeler Toplama ve Çevre Koruma Derneği 100 milyon, Almanya'dan Bollingen Müslümanlar Cemiyeti 8500 mark, Ordu Fatsa Kaymakamlığı halkı adına Onur Güngör bağışlıyor 265 milyon, Eşrefpaşa esnafı adına Hatice Aksoy 19 milyon 160 bin lira, Muğla Köyceğiz Kaymakamlığı 200 milyon 964 bin lira, Hollanda Utrecht Telsizciler Derneği 1000 florin bağışlamış.
Evet, misket.
Ve efendim akın akın gelen bu bağışları burada öyle sanıyoruz ki zaman ve
Sizler için. Merhaba efendim. Merhaba. Bu İspanya'da Maria del Mar Bonet'le verdiğiniz konser Barcelona'da gerçekleşti, değil mi?
Evet.
Maria del Mar Bonet'le nasıl tanıştınız?
Bırak.
Evet.
Bırak.
Anlatayım. Maria del Mar Bonet İspanya'nın büyük şarkıcılarından bir tanesi. Mallorca Adası'nda yıllar önce bir konser vermiştim Akdeniz Festivali'nde.
Bırak. Heh. Festival.
O konseri izlemiş ve sonra da beni bulmak istemiş. Benim şarkılarımı, plaklarımı edinmiş, şarkılar çevrilmiş, tercüme edilmiş Amerika'da. Daha sonra beni buldu.
Dur Dur.